But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
Önemli dönem.
Geri kalan hayatında ne yapmak istediğini belirleyecek olan süreç.
Ankara Üniversitesi'ne gelmeden önce ne beklediğimi bilmiyordum. Ama bunu beklemiyordum. Bakış açınız tamamıyla değişiyor.
Yaptığım en iyi seçimdi diyebilirim.
Burada emin ellerdeyim.
Kendimi evimde gibi hissediyorum.
Yaşamanız gereken bir Burası tecrübe. Hayatımın bir parçası.
Kendimi özgürce ifade edebiliyorum.
İşte bu benim burada olma nedenim.
Bizim amacımız bütün öğrencilerimizin hayatında bir değişim yaratmak.
İstediğim yolda olmak istediğim kişi oluyorum.
Bazı anılarım var ki unutmam mümkün değil.
Yapmak istediğim her şeyi yapıyor, öğrenmek istediğim her şeyi öğreniyorum.
Eğlence mi?
Burada okumaya başladıktan sonra gelecekte ne yapmak istediğimi anladım.
Anladım ki aslında yapılan hiçbir şey sıkıcı değil.
Burada sıkıcı diyebileceğim tek bir gün yok.
İnsanlar bana neden Ankara Üniversitesi'ne geldiğimi soruyorlar.
Fark yaratmak için burayı seçtiğimi söylüyorum. Kim olmak istiyorsam, ne olmak istiyorsam olabileceğim.
Geleceğimi ben tasarlıyorum. Farklı şeyler yapmayı, farklı açılardan bakmayı öğrendim.
Çevrem imkansız denen şeylerin peşinden koştuğumu düşünüyordu.
Artık imkansız diye bir şey yok. Zor olanı başaracağım.
Oldukça köklü bir üniversite, oturmuş bir sistem.
Bütün öğretmenler ve öğretiler benzersiz. Bu tam benim aradığım şey.
Tüm üniversitelere hoca yetiştirmiş,
Cumhuriyeti kuran, yaşatan Cumhuriyet'in ilk üniversitesi.
Burada sadece bir diploma sahibi olmuyorum, bir yaşam tarzı geliştiriyorum.
Burayı seviyorum. Daha ne diyebilirim ki? Ne yapmak istediğimi biliyorum.
Hedeflerimin sınırı yok.
Özgün, özgür ve öncüyüm.
Geleceği biz tasarlayacağız.
İşte bu Ankara Üniversitesi.